Türkiye, Rusya ile Ukrayna barışı için bir kez daha devrede. Ee, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski barış görüşmelerini canlandırmak için bir kez daha Ankara'nın kapısını çaldı. Başkentte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. İşte dünyanın gözünü çevirdiği o kritik görüşmenin perde arkası.
Devletlerden bir devlet değiliz. Biz milletlerden bir millet değiliz.
Rusya-Ukrayna barışı için dünyanın gözü Ankara'da. Savaşın sonlandırılması ve barış görüşmelerini canlandırmak için Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kapısını çaldı. Zelenski'nin Ankara ziyareti Avrupa'da barış umutlarını da yeniden yeşertti. Ziyaret daha gerçekleşmeden dünya medyasının manşetlerindeydi. Erdoğan'ın Kiev-Moskova hattındaki arabulucu rolünden övgüyle bahsedildi. Erdoğan savaşın sona erdirilmesinde rol oynayabilir dendi.
Merhaba asker. Sol! Nasılsınız? Sol! Sizler de sağ olun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Zelenski'yi külliyede törenle karşıladı. İki liderin görüşmesinde savaşın sona ermesini amaçlayan ancak bir süredir duran müzakerelerin yeniden canlandırılması gündeme geldi. Kalıcı barış için yapılacaklar ele alınırken esir takası için de ayrı başlık açıldı. Görüşmelerin ardından iki lider kameralar karşısına geçti. Zelenski savaşın başladığı iki bin yirmi iki yılından itibaren Erdoğan'a süreçteki arabulucu rolü için de teşekkür etti.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile her zaman olduğu gibi çok verimli ve kapsamlı bir görüşme gerçekleştirdik. Türkiye'nin Ukrayna'ya bu kadar önem vermesi bizim için çok önemli.